Arkadaşlar ben Bilalhan Çağatay. Şöyle yapalım. 10 yıldan fazladır ben kişisel gelişim sektöründe eğitim vermekteyim. Şu zamana kadar aslında ilk olarak öğrenci koçluğuyla ben sürece başladım ki aslında zaten öğretmendim. Ancak öğretmenliği çok fazla sürdürmeyip bir yıl gibi bir süre sonrasında öğretmenlik mesleğinden ayrılarak kendi kişisel gelişim merkezimi ve akademimi kurdum. Ama bunu yaparken de tabii ki öğrenci koçluğu merkezi olarak başlamıştım. Çünkü ilk olarak öğrenci koçluğu merkezi üzerinden gittim. Aslında böyle bir başka şeyler yapma gibi bir derdim de yoktu bu arada. Tabii ki öğrenci koçluğu yaparken ister istemez diğer alanlara girmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü öğrenci koçluğu yaparken sadece öğrenciye değil, öğrencinin dışında diğer alanlarla da ilgilenmek durumunda kalıyorsunuz. Özellikle öğrencinin ailesi, daha sonra öğrenci ailesinin ilişkisi derken aslında birçok sürece girmek zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki bununla da birlikte ben de diğer alanlarda kendimi geliştirmek durumunda kaldım. Tabii ki öğrenci koçluğu alan dışına artık çıktı ve öğrenci koçluğunda çok büyük bir başarı sağladıktan sonra aslında ilk olarak Hatay'da başlamıştım. Hatay'da geniş bir yankı uyandırdıktan hemen sonra aslında oradaki kolejler olsun veya çevre illerdeki kolejler olsun, dershaneler olsun ki o zamanlar dershaneler falan vardı. Bunların her biri bizden danışmanlık mahiyetinde istemişlerdi ve her biri kendi öğretmenlerine eğitim verebilmek adına başvurular yapmışlardı. Tabii ki gerçekten yoğun bir programımız vardı ve öğrencimiz gerçekten çok fazlaydı. Ben de daha sonra işte başka arkadaşları iş alarak artık o süreci öyle yürütmüştük. Tabii ki bunları yaparken de ben de hani hızlı bir şekilde insanlara kaynak oluşturabilmek adına benim birebir seans yaptığım ve görüştüğüm öğrencilerime bir kaynak oluşturabilmek adına ilk önce çatlak öğrenci.
Ses duyuyor musunuz siz arkadaşlar?
Arkadaşlar sesim duyulmuyor mu? Ben böyle konuşuyorum ama yani sesle ilgili sorun yok değil mi?
Duyuyoruz biz hocam.
Geliyor hocam sesiniz.
Geliyor değil mi? Ha, geliyormuş.
Evet.
Arkadaşlar sorun olursa lütfen bana şeyden yazar mısınız? Şöyle bakayım bir. Ha, yok. Olursa lütfen bana hani ses yazamıyorsanız chatten lütfen yazın arkadaşlar. Ben kontrol edemiyorum. Diğer arkadaşlar da şey yapsın. Dolayısıyla arkadaşlar bunu yapabilmek adına ben de bir kaynak kitap oluşturabilmek adına Çatlak Öğrenciye Patlak Başarı kitabını ilk olarak yazdım. Bu kitap aslında çok çalışan öğrencinin değil de etkili çalışan öğrencinin ders çalıştığını ve başarılı olduğuyla ilgili bir kaleme almış yazıyı. Sokak Yayınları tarafından yayınlandı ve DNR ve Dost Kitapları gibi bütün yayın evlerinde rahatlıkla bulabileceğiniz kitap şu zamana kadar 20 binden fazla satış rakamı yakaladı. Aslında baskı olarak çok daha yüksek baskı var ama Güncelleyemediğim için sürekli aynı baskıyı basıp basıp yayına şey yaptılar. Hemen ardından artık kurumlara vermek adına öğrenci koçluğu rehberini e-kitap olarak oluşturdum. Hemen onun ardından ister NLP, ister hipnoz, ister koçluk, ister diğer alanlar, hangi alan olursa olsun mutlaka kişiyi okumak ve anlamayla ilgili önemli bir kritere sahip olmanız gerekiyor. Yani ilişki koçluğu yaparken ilişki koçluğu yaptığınızda karşıdaki insanı iyi okuyabilmelisiniz ki bir yarar sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla bunun adına Beden Diliyle Alfa Sen Ol kitabını yazmıştım. Hemen ardından Profesör Doktor Ethem Derman'ın yayınlamış olduğu bir tez çalışması vardı. Aslında çok ilgi çekici bir tezdi. Einstein izafiyet teorisinden yola çıkarak bir insanın içerisinde var olan enerji miktarını hesaplaması ile ilgili bir çalışma yapmıştı. 2014 yılında. 2014-2015 yılları tam hatırlamıyorum. Böyle bir çalışma yapmıştı. Tabii ki makale okuduktan sonra benim başıma tabii şimşekler açtı. Sonra da hocayla görüştüm derken ben de şöyle bir fikir ortaya çıktı. Acaba bir insanın içerisinde var olan bu enerji, kinetik enerji, yani şu an kullandığımız enerjiye çevriliyor olsaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Aslında bunu yazarken ilk amacım aslında bilimsel makale olarak yapmaktı ve gerçekten çok fazla kaynak. Ama daha sonra bunu bilim kurgu fantezi tarzında bir kitaba çevirip o şekilde yayınladım. Acuner ismi de eski Türklerde şu an nasıl Mehmet, Ahmet, Muhammed gibi isimler çok yaygınsa eski Türklerde de Ahmet ismi çok, yani Acuner ismi çok yaygındı. Dolayısıyla ben de eski Türklerdeki o şeyi atıfta bulmak adına tamamıyla kahramanın hepsini öz Türkçe'de oluşturdum ve Acuner de o kahramanlardan biri olarak, onun ismi olarak verildiği için Acuner olarak. Şimdi arkadaşlar artık sürecimize başlayalım. Bugün aslında biliyorsunuz ki yarın da devam edecek. Bugün etkili ilişki oluşturma sırlarından başlayacağız. Yani hepimizin hayatında tabii ki ilişkiler oluyordur mutlaka. Ama şöyle bir kavram hepimiz atlıyoruzdur mutlaka. Ya tamam da bu ilişkiyi nasıl kaliteli yüzeye çıkarabiliriz? Nasıl daha kaliteli bir şey hale getirebiliriz? Aslında buna cevap vereceğiz bu eğitimde. Peki hocam bugün neler öğreneceğiz diyorsanız size hemen kısaca bir özet geçeyim ki siz de rahat edin, ben de rahat edeyim. Dolayısıyla öğrenerek yol haritamızı bir çizelim arkadaşlar. İlk olarak en etkili ilişkilerin özellikleri neler, onlara bakacağız. Yani bir ilişkinin etkili olabilmesi için, kaliteli olabilmesi için ne gerekiyor? Nasıl bir ilişki gerekiyor? Ona bakacağız. Bunun özellikleri ne olmalı? Buna bakacağız. Hemen ardından ya hocam biz dertsiz başımıza niye dert alıyoruz? Bu ilişkiyi niye kuruyoruz biz Allah aşkına? Yani bu kadar üzülüyoruz, şey oluyoruz, yıpranıyoruz belki ama ya biz neden ilişki kuruyoruz? Buna cevap vereceğiz.
Hemen ardından yaşam çarkı değerler sorgulamasını yapacağız ki bu sizin ilişkilerinizi belirleyen ana etmenlerden bir tanesi. Bunu söyleyeyim öncelikle. Yani her biriniz aslında ilişki yaşarken farkında olun veya olmayın, yaşam çarkındaki değerleri mutlaka uyuşmazlığı veya uyuşması sonucu bu ilişki ilerleyebiliyor veya ilerlemiyor. Bunun insanların çoğu farkında değil ama arka planda işleyen sistem bu aslında. İlişkilerde kişilik farklılıklar farkındalığı. Ne bu farkındalığın farklılığı gibi bir şey. Yani ilişkilerde kişisel farklar var ve bunun farkındalığıyla ilgili genel geçer bilgiler. Hemen ardından sevgi anlam dillerine değineceğiz. Şimdi hocam tamam bu ilişki yaşıyoruz, bir ilişkimiz var, sevgilimiz var, partnerimiz var veya işte ya bu ilişki denilen şey aslında neyi kapsıyor hocam, bu nasıl bir şeydir derken öncelikle şuna bakalım. Ya ilişki dediğinizde bir insan var değil mi ortada? Tabii artık robotlar falan var, diğerleri var ama hani biz insandan değerli, insandan yana bakalım. İnsan var, yani insan alışkanlıklar ve ihtiyaçlar var belli bir düzeyde. Şimdi bakın. David Riesman ne demiş bize? Diyor ki, bireyi yöneten kaynaklar içseldir. Bizim aslında dersimizi alabileceğimiz kısımdır burası arkadaşlar. Bakın çok önemli bir kısım. Yani bireyi yöneten kaynaklar içsel ise o zaman bizi yöneten şeyler de bir içsel. Demek ki biz bu ilişkiyi yaşarken içsel bir kararla başlıyoruz bu işe. Bunları hayatın başlarında büyükler tarafından insanın içine yerleştirilir. Aslında kültürle insanın içine yerleştirilir. Bu yüzden ilişkiye bakışımızı ilk başta kim etkilermiş? Çevremizdeki kişiler etkiliyor. Yani siz daha çocukken o masum masum bilgeleri oynarken, böyle Cinderella bebeklerle oynarken oradan size güzel güzel telkinler gelir. Siz bunu alırsınız, alırsınız, alırsınız. Daha sonra bir bakmışsınız, aman Allah'ım, hiç hayatınızda duymadığınız tepkileri geliştirmeye başlamışsınız. Ama bunun nedenini bir türlü anlayamazsınız. Ve ilişkinin aslında zorlandığı kısım burada başlar her şey. Dolayısıyla genellenmiş ancak kaçınılmaz olarak bireyin kaderini çizen rollerde tam da bunlardır arkadaşlar. İşte bu yüzden mesela seanslar yaptığımızda, şey yaptığımızda, ya hocam ben bu çocuğu seviyorum da o çocuk da beni iten bir şeyler var diyor ama buna anlam veremiyor. Bu ne? Ya var da ne? Bakıyorsunuz ki çocukken annesi ona sürekli söylemiş. Rockçıdan da, popçudan da, topçudan da sevgili olmaz diye.
Tabii bizim isim rastgele söylüyorum. Sinem diyorum isme. Bizim Sinem de bunu almış mı? Garibim tabii ki ilişkisinde artık sevgilisi çıkıp bir yerde şarkı söylediğinde sevgilisi bir anda popçu oluyor. Ki olmuyor aslında ama öyle bir algıya giriyor. Ve bir anda sevdiği sevgilisinde onu yiğiten bir şeyler çıkıyor ortaya. Ama bizim Sinem'imiz bunu anlayamıyor. Ya hocam ben onu çok seviyorum da niye böyle oldu anlamıyorum demeye başlıyor. Tabii ki dururlar mı başka düşünürler? Hayatta durmazlar. Diyorlar ki gerçeğin karşısında bir çocuk gibi otur. Bakın çok önemli bir söz. Aslında ilişkinin en büyük sırrı budur. Çocuk gibi oturun ne demek? Çocuk gibi oturun cümlenin anlamına bir bakın. Çocuk gibi oturun. Daha önceden oluşmuş tüm ön yargılarınızı bir yana, yani bir kenara bırakın. Hayat sizi yönlendirdiği boşluğa yönelin. Yoksa hiçbir şey öğrenemezsiniz. Aslında buradaki kural nedir? Tek bir cümleye ben bunu sığdıracak olursam, ön yargılar. Ön yargılar bir ilişkinin cellatı, bir ilişkinin sürükleyicisidir. Yani birine verdiğiniz o ön yargıdan dolayı vermediğiniz bir şans, başka birine hatalı bir kapıyı açabiliyor. Çünkü ön yargılar bizim hayatımızı o kadar çok şekillendiriyor ki. En basitinden. Şu an ilk defa beni görenler bakmışlar da böyle, of bu ne ya, uzun saçlı, hızlı hızlı konuşuyor. İlk etapta aman Allah'ım nasıl bir hoca dediğine eminim. İlk etapta öyle oluyor zaten.
Hiç de değil hocam. En baştan beri gayet sempatiksiniz, gayet sevimlisiniz. Asla bunu kabul etmiyorum kendi.